Beni iyi tanıyorsunuz, iyi tanıyorlar. Eğer bir şeyi varsa yüzüme söyleyecek. Yüzüme söylesin. Varsa öyle bir sıkıntısı, kimin varsa yüzüme. Güçlü olanı, başarılı olanı itibarsızlaştırmaya çalışmak ancak yine söylüyorum bazı vasat kafalıların planı, hayat planıdır. Hayatım boyunca hep zaten dikkatli ve temkinli konuşmaya çalıştım. Hiçbir zaman büyük konuşmam ben ama iddialı konuşurum. Bunlar firavun. Bunlar firavun. Ama her firavunun da Musa'sı vardır. Bir Musa'sı vardır her firavun. Bak ondan ben bir gün yemek yesem, yemin ediyorum gelmiş geçmiş en büyük hoca ben olurum. Bizden daha iyisini yapıncaya kadar bizimki en iyisi.